Lezzet dostları, hepinize merhabalar. Bir lezzet videosuna daha hoş geldiniz. Ee, bugün Mardin yöresine uzanacağız. Çok güzel bir pilavı var, iç pilavı, haşu pilavı. Ee, kuşbaşı etiyle yapılıyor. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Dostlar, önce etlerimizi bir hazırlayalım. Onlar kaynaya dururken biz de pilavı halledeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi biraz tereyağı ve sıvı yağımı tencereme aldım. Şimdi bir güzel erisinler. Şimdi etlerimi ekliyorum. Evet. Şimdi bu arkadaşları şöyle güzel suyunu salana kadar ve suyunu çekene kadar güzel bir kızartacağız. Arkadaşlar, etlerimiz şöyle suyunu saldı. Sonradan bir daha çekti. Güzel bir kavruldular. Şimdi suyunu ekliyorum. Evet arkadaşlar, etlerimiz bu şekilde yaklaşık olarak bir saate yakın kaynayıp haşlanıp güzel bir lezzet alacaklar. Dostlar, etlerimiz hazır. Şöyle güzelce piştiler. Şimdi bunları kenara alalım. Pilavımıza geçelim. Pilavımızı yapmaya geçelim. Şöyle pilav tenceremizi alalım. Bunun içerisine tereyağımızı alalım. Evet. Çok hafiften sıvı yağımızı da ekleyelim. Öncelikle şu yağların erimesini bekleyelim. Yağımız eridi. Daha önce yıkayıp ıslattığım iki su bardağı pirincim var. Onları yağın içine alıyorum. Ve bu pirinçleri güzel bir kavuruyorum. Rengi dönene kadar. Yeni baharımızı verdik. Biraz tarçınımızı veriyoruz. Evet. Karabiberimizi veriyoruz. Şöyle bir güzel biraz kavuralım ki baharatların tadı çıksın. Harika. Şimdi suyunu verelim. bire bir buçuk, iki bardak pirince üç bardak su arkadaşlar. Evet. Şöyle güzel bir karıştıralım bunu.
Bu arkadaşı kaynamaya bırakalım. Şöyle göz göz olan pilavımızı alalım. Bakın gördüğünüz gibi ne güzel olmuş göz göz. Evet. Şimdi bademlerimizi alıyoruz. Etlerimizi atıyoruz içine. Evet. Ve maydanozlarımızı ekliyoruz. Bu arkadaşı bir güzel karıştırıyoruz. Evet dostlar, iyice karıştırdığımız pilavımızı şöyle kapatıp şöyle yemeğe kadar dinlenmek üzere sarıyoruz. Evet, demlenen pilavımızı şöyle bir alalım. Bakalım ne halde. Evet. Oy, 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 harika bir görüntüsü var. Şu anda oruçluyum. İftarda bunu afiyetle yiyeceğim. Ama görüntü harika, koku da bir harika. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir karıştırdıktan sonra şöyle kenara alalım. Şöyle sunum için biraz maydanoz doğruyorum. Çok az. Şöyle pilavımızın üzerine atalım arkadaşlar. Arkadaşlar lezzetimiz bu kadar. Haşu pilavı emrinize amade, damaklarınızı şenlendirmek için sofranıza gelmeye hazırdır. Afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.